Pazarlamada en önemli olan şey en iyi olmak değil, ilk olmaktır. Peki neden ikinci olanı kimse hatırlamazken üçüncüyü herkes biliyor? Gelin, iş dünyasının görünmeyen ama değişmez 22 kuralını birlikte keşfedelim. 15. kitap, Pazarlamanın 22 Değişmez Yasası. Yazar Jack Trout. Birinci liderlik yasası, ilk olmak en iyi olmaktan iyidir. Bir ürünle zihinlere ilk giren olmak sonradan insanları ürününüzün daha iyi olduğuna ikna etmeye çalışmaktan çok daha kolaydır. Örneğin Atlantik Okyanusu'nu tek başına geçen ilk kişinin Charles Lindbergh olduğunu herkes bilir. Peki ikinci pilotu bilen var mı? Oysa bu kişi Bert Hinkler'di ve o bunu daha yüksek hızla ve daha az yakıt tüketerek başarmıştı. Başka örnekler, IBM ilk büyük bilgisayarı piyasaya sürdü. Sun Microsystems ilk iş istasyonlarını geliştirdi. Gillette ilk güvenli tıraş bıçağını çıkardı. Hepsi kendi alanlarında lider oldular çünkü markaları jenerik hale geldi. Lider markalar müşterilerin zihninde kök salar. İkinci kategori yasası. Bir kategoride ilk olamıyorsanız ilk olabileceğiniz yeni bir kategori yaratın. Atlantik'i geçen üçüncü kişiyi biliyor musunuz? Evet, Amelia Earhart. Neden ikinci pilot hatırlanmazken üçüncüsü hatırlanıyor? Çünkü o, bunu başaran ilk kadındı. Başka örnekler de var. Dell, dolup taşan bilgisayar pazarına bilgisayarları telefonla satan ilk şirket olarak girdi. Ladies Home Journal ilk kadın dergisi değildi ama olgun kadınlara yönelik ilk dergiydi. Bir ürünü piyasaya sürerken kendinize şu soruyu sorun. Ürünüm rakiplerden ne kadar iyi değil, hangi kategoride ilk olabilirim? Üçüncü zihin yasası. Pazarda ilk olmak değil, zihinlerde ilk olmak önemlidir. IBM evrensel bilgisayarı piyasaya süren ilk şirket değildi, ilk olan Remington Rand'ti. Ama güçlü bir pazarlama kampanyası sayesinde IBM tüketici zihnine ilk giren oldu ve bilgisayar savaşını kazandı. Başlangıçta pazarlamaya ne kadar çok yatırım yaparsanız markanız o kadar hızlı popülerleşir. Dördüncü algı yasası. Pazarlama, ürünlerin değil, algıların savaşı mıdır? Japonya'da Honda, tüketici zihnine motosiklet üreticisi olarak girmiştir. Bu yüzden Tokyo'da birine Honda aldım derseniz hangi model motosiklet olduğunu sorar. New York'ta ise hangi model otomobil aldığınızı. Dolayısıyla Japonya'da birçok insan motosiklet üreten bir firmadan otomobil almak istemez. Benzer şekilde Harley Davidson otomobil üretse başarılı olabilir mi? Çoğu kişi markanın motosikletlerdeki güçlü imajı olumlu etki yapar diyebilir. Oysa tam tersi, tüketicilerin gözünde Harley Davidson motosikletle özdeşleştiği için otomobil işinde bu algı ona zarar verir. Beşinci odak yasası. Pazarlamadaki en güçlü kavram, potansiyel müşterinin zihninde tek bir kelimeye sahip olmaktır. Federal Express bir gecede teslimat kavramını sahiplendi. Çünkü yalnızca ertesi sabah teslimata odaklandı. IBM bilgisayar kelimesine sahiptir. Volvo güvenlik ile, Pepsi Cola gençlik ile özdeşleşmiştir. Pazarlamanın özü odağı daraltmaktır. Sınırları daralttıkça güçlenirsiniz. Örneğin BMW ve Mercedes sadece lüks segmentte ürün satar, ucuz modellerle rekabet etmez. Bu yüzden kaliteyle özdeşleşirler.
Altıncı tekellik yasası. İki şirket aynı kelimeye sahip olamaz. Başkasının kelimesine sahip olmaya çalışırsanız kaybedersiniz. Atari, video oyunu kelimesini elinde tutuyordu. Ancak marka adının bilgisayar ile özdeşleşmesini istedi. Fakat bu kelime IBM ve Apple'ın elindeydi. Sonuç olarak Atari kaybetti. Üstelik bu sırada Nintendo kendi kelimesini sahiplendi ve bugün milyarlarca dolarlık oyun pazarının %7 ila 15'e hakim oldu. Atari ise adeta unutuldu. Benzer şekilde Energizer Duracell'in sahiplendiği uzun ömürlü kavramını almak istedi. Ancak bu neredeyse imkansızdır. Çünkü Duracell tüketici zihnine ilk girendi. Yedinci yasa, merdiven yasası. Kullanmanız gereken strateji, tüketicinin zihnindeki merdivende hangi basamakta bulunduğunuza bağlıdır. Her kategori için insanların zihninde bir ürün merdiveni vardır ve her basamakta bir marka yer alır. Örneğin araç kiralamada birinci sırada Hertz, ikinci sırada Avis, üçüncü sırada ise National bulunuyordu. Avis'in eski sloganı şuydu: En iyi kiralık araçlar en iyi acenteden. Ancak tüketici haklı olarak şunu sorguladı: Madem en iyiler, neden birinci sırada değiller? Daha sonra şirket kendi konumunu kabul ederek şu sloganı geliştirdi: Avis, araç kiralamada ikinci sırada. Peki, neden bizi seçiyorsunuz? Çünkü biz daha çok çalışıyoruz. Şirket 13 yıl boyunca zarar etmişti. Ancak ikinci sırada olduğunu kabullenip buna uygun konumlandığında kâr etmeye başladı. Bir pazarlama kampanyası başlatmadan önce kendinize şu soruları sorun. Tüketicinin zihnindeki merdivende hangi basamaktayız? Hazırladığımız strateji bu basamağa uygun mu? 8. yasa, ikilik yasası. Uzun vadede her pazar iki güçlü oyuncunun sahnesine dönüşür. Zamanla merdivende yalnızca iki basamak kalır. Hamburger pazarında McDonald's ve Burger King. Spor ayakkabılarda Nike ve Reebok. Bugün çoğu pazarda lider markanın payı yaklaşık %45, ikinci sıradakinin payı %40'tır. Üçüncü sıradaki ise yalnızca %3'e sahiptir. Geri kalanlar ise istikrarsızdır. General Electric'in efsanevi CEO'su Jack Welch'in dediği gibi, bir pazarda ya birinci ya da ikinci sırada olmalısınız. Aksi halde yok olmaya mahkumsunuz. Dokuzuncu yasa, zıtlık yasası. İkinci sırayı hedefliyorsanız stratejiniz lider tarafından belirlenir. Birinciliği alamıyorsanız ikinci sıraya sıkıca tutunun. Ama lideri geçmeye çalışmayın. Kendinizi bir alternatif olarak konumlandırın. Bunun için önce lideri analiz edin, güçlü yönlerini bulun ve bunları nasıl zayıflığa çevirebileceğinizi düşünün. Liderin özünü anlayın ve tüketiciye bunun tam tersini sunun. Örneğin Coca-Cola uzun yıllardır daha çok olgun tüketicilere hitap ediyor. Pepsi ise kendisini gençliğin içeceği olarak konumlandırdı. Başka bir örnek, ağız gargarasında lider konumda Listerine vardı. Scope, rakibini analiz ettiğinde tüketicilerin Listerine'in tadını sevmediğini fark etti ve slogan olarak şunu kullandı: Listerine kullanın, ağzınızın neden hastane gibi koktuğunu anlayın. Böylece Scope kendisini mikropları öldüren ama güzel tada sahip gargara olarak konumlandırdı. İkinci sırada olan marka mütevazı olamaz. Odaktan şaşarsanız sadece lidere değil, merdivende sıkışıp kalan diğer rakiplere de yenilirsiniz. 10. Yasa, bölünme yasası. Zamanla her kategori bölünür ve yeni alt kategoriler oluşur. Örneğin önce sadece bilgisayar vardı. Daha sonra mini bilgisayarlar, dizüstüler, notebooklar, iş istasyonları, kişisel bilgisayarlar ortaya çıktı. Her alt kategori kendi başına bir ekosistemdir ve her birinin kendi lideri vardır. Büyük bilgisayarlarda IBM liderdi, mini bilgisayarlarda DEC, iş istasyonlarında Sun Microsystems. Bir lider zirvede kalmak istiyorsa her yeni kategoriyi farklı markalarla desteklemelidir. General Motors'un yaptığı gibi Chevrolet, Pontiac, Buick, Cadillac. Tüm kategorileri tek bir marka altında toplamaya çalışmak hatadır. Çünkü her kategori kendi sloganına ve kendi kelimesine ihtiyaç duyar. 10. İkinci perspektif yasası. Pazarlamanın sonuçları ancak zamanla görünür hale gelir. Örneğin alkol uyarıcı mı yoksa yatıştırıcı mıdır? Eğlenmeye başladığınızda bir uyarıcı gibi davranır. Ancak ertesi sabah bir depresan etkisi gösterir. Pek çok pazarlama hamlesi de aynı şekilde işler. Mesela indirimler işleri genişletir mi yoksa daraltır mı? Kısa vadede genişletiyor gibi görünür. Ancak uzun vadede tüketicileri sadece indirim zamanı alışveriş yapmaya alıştırarak işi daraltır. Kuponların satışları artırdığına dair bir kanıt yoktur. Aksine birçok şirket aynı satış seviyesini koruyabilmek için kupon sayısını 4 katına çıkarmak zorunda kalmıştır. Kupon dağıtmayı bıraktıklarında ise satışlar hemen düşmüştür. Yani kuponlar satış artırmak için değil, mevcut seviyeyi korumak için kullanılır. Kuponlar bir tür bağımlılık gibidir. Her türlü indirim, kupon ve kampanya tüketiciyi yalnızca kendisine avantaj sağladığında alışveriş yapmaya yönlendirir. 13. Ürün hattı genişletme yasası. Markalar çoğu zaman karşı koyulmaz bir dürtüyle ürün hattını genişletmek ister. Ancak uzun vadede ve yoğun rekabet ortamında bu neredeyse hiçbir zaman işe yaramaz. Aşırı çeşitlilik müşteri çeker gibi görünse de aslında uzaklaştırır. 1978'de 7 Up yalnızca sade limonlu gazoz iken pazarın %6'sına sahipti. Daha sonra Altın 7 Up, Vişneli 7 Up ve bunların diyet versiyonları çıkarıldı. Bugün pazar payı %2,5'in altına düşmüş durumda. Benzer bir örnek bebek mamasında görülür. Gerber ürün hattını dar tutarak %72'lik dev bir pazar payına sahiptir. Rakipleri Beech-Nut ve Heinz ise geniş ürün çeşitliliğine rağmen geridedir. Başarı için odaklanmak ve potansiyel müşterinin zihninde net bir konum elde etmek gerekir. 14. Fedakarlık yasası. Başarı için bir şeylerden vazgeçmek gerekir. Üç temel fedakarlık vardır. Ürün hattı, hedef pazar ve sürekli değişim.
Federal Express, farklı teslimat türlerini bırakıp yalnızca küçük paketlerin ertesi gün teslimine odaklandı. Bu sayede bugün rakibi Emory'den çok daha büyük bir şirket. İnsanların zihninde ertesi gün teslimat ile özdeşleşti. Philip Morris, sigaralarda hem erkeklere hem kadınlara hitap etmek yerine yalnızca erkeklere yöneldi. Ardından daha da daraltarak en maskülen imaj olan kovboyları seçti. Böyle doğan Marlboro, bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde hem erkeklerin hem kadınların en çok tercih ettiği marka oldu. White Castle ise hiçbir zaman pozisyonunu değiştirmedi. 60 yıl önceki gibi bugün de uygun fiyatlı hamburger sunuyor ve bu sadakat sayesinde hala güçlü bir marka. Bir sonraki yasa. Olumsuz yönlerinizi kabul ederseniz potansiyel müşteri size sempati duyar. Avis, araç kiralamada ikinci olduğunu kabul ederek "Biz ikinciyiz, bu yüzden daha çok çalışıyoruz" kampanyasını başlattı. Joy parfümleri dünyanın en pahalı parfümü sloganıyla eleştiriyi güce çevirdi. Listerine günde iki kez nefret edeceğiniz tat sloganıyla kötü tadını avantaja dönüştürdü. İnsanlar dezenfektan tadındaki bir ürünün gerçekten mikropları öldürdüğüne inandı. 17. Öngörülemezlik yasası. Rakiplerinizin planlarını yazmadığınız sürece geleceği öngöremezsiniz. Domino's Pizza pazara diğerlerinden daha pahalı girince batacağı sanıldı. Ancak hızlı teslimat sistemini kurarak uzun vadede sektörü dönüştürdü. 18. Başarı yasası. Başarı çoğu zaman kibri, kibir de başarısızlığı getirir. Başarıya ulaştığında şirket, markanın adının gücüne gereğinden fazla inanır ve aynı isimle farklı ürünler çıkarmaya çalışır. Oysa marka doğru stratejik adımlar sayesinde güçlü hale gelir. Ayrıca yöneticilerin dış etkinliklerle fazla meşgul olup pazarlamayı aslarına bırakması büyük hatadır. 19. Başarısızlık yasası. Başarısızlık sizi şaşırtmamalı, doğal karşılanmalıdır. Japonların en büyük gücü hatalarını kabullenip hızlıca yön değiştirmeleridir. Hata yapmamak değil, hatayı kabul edip ders çıkarmak önemlidir. Risk almadan ilerleme olmaz. 20. Yanılsama yasası. Medya çoğu zaman gerçekleri ters yansıtır. İşler gerçekten iyi gidiyorsa reklama ihtiyaç yoktur. USA Today gazetesi 1982'de büyük ses getirdi. Hatta ABD Başkanı bile açılışta hazır bulundu. Ancak yoğun medya ilgisine rağmen gazete aslında başarısız oldu. Basında çıkanlara körü körüne güvenmeyin. 21. Hızlandırma yasası. Başarılı programlar heveslere değil trendlere dayanır. Hevesler kısa ömürlüdür. Geçici kar getirir ama kalıcı başarı sağlamaz. Uzun vadeli talebi canlı tutmanın yolu, talebi asla tamamen doyurmamaktır. Örneğin koleksiyon oyuncaklarını ayda bir çıkarmak gibi. 22. Kaynaklar yasası. Yeterli finansman olmadan hiçbir fikir hayata geçmez. En gerçekçi umut, daha küçük bir şirket bulup fikrinizin değerine ikna etmektir. Unutmayın, para olmadan fikirler işe yaramaz. Bu nedenle finansman için fedakarlıklara hazır olmalısınız. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.